O ilişkiler neden patlıyor? Neden o evlilikler boşanmayla bitiyor? Erkek tarafından bakalım. Senin başarma yükümlülüğün var değil mi? Sporu bırakıyorsun, oyuna düşüyorsun, yok arkadaşlarla alkole düşüyorsun. Kadın ne derse hazır ol da durmaya başlıyorsun. Bakıyorsun kadını mutlu edeceğim diye ve kadının sadık kapının köpeği, kapının paspası olmuş bir zavallı haline gelmişsin. Kendine bakmamışsın. Burada bakım yükümlülüğü kendinde. E daha sonra ne oluyor? Evde saygı duyulmaz adam haline geliyorsun. Neden? Hayır diyemiyorsunuz. Korkuyorsunuz. Ne gerekirse yaparım kafasında oluyorsunuz. Yok arkadaşım, o zaman köleleşiyorsunuz ve insanların sizi kaybetme korkusu olmadığı zaman her şeyine baş üstüne komutanım dediği emir eri haline geliyorsunuz. Ceketini alıp gidecekmiş gibi durmayı bilmiyorsunuz. İşte kendinizi bakımda tutmazsanız ve karşı tarafın her istediğini verir hale gelirseniz arkadaşlar aile mahkemesini garanti ediyorum size. Bu içerik ve daha fazla içerik için profildeki linki tıklayarak YouTube'da Çatısızlar T V kanalına gelebilirsiniz.